Arkadaşlar hepinize merhaba. Daha önce bir kışlık lastik testi yayınlamıştık ve ölçülerimiz 205 55 16 idi. Şimdi SUV araçlar için 235 55 18 inç çapında farklı bir testi inceleyeceğiz. Bakalım lastik ebatı değiştiğinde sıralamada bir değişiklik olacak mı? Ve aynı zamanda Nokian çok fazla sorulan bir lastik markasıydı. Bu testimizde Nokian'da olacak. Ne yazık ki Petlas ve Lassa bu sene yapılan detaylı testlere katılmamış. Katılmış olsaydı mutlaka onları da alırdım. Eğer ilerleyen dönemlerde Lassa ve Petlas'ı da bir testte bulursam mutlaka yayınlayacağım arkadaşlar. Çünkü ben de merak ediyorum özellikle yerli ürünlerimizin performansını. Önce test verilerini, daha sonra sıralamayı inceleyelim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İlk testimiz kuru zemin frenleme testi. Aracın hızı 100'den 0'a kadar düşürülüyor. Michelin, Pirelli ve Vredestein iyi performans gösterirken merak edilen Nokian iyi performans gösteremiyor. Bridgestone'da sonunculuğu almış. Kuru zemin yönlendirme testinde aracın ortalama hızı tespit ediliyor. Continental, Falken ve Hankook iyi performans gösterirken Pirelli en düşük performansı sergilemiş. Islak zemin frenleme testinde aracın hızı 80'den 0'a kadar düşürülüyor. En iyi performansı Bridgestone gösterirken Nokian en kötü performansı sergiliyor. Islak zemin yönlendirme testinde yine aracın ortalama hızı alınıyor. Bridgestone iyi performans gösterirken Continental'de ona eşlik ediyor. En kötü performansı Vredestein gösteriyor. Gelelim ıslak zemin kızaklama testine. Hankook, Pirelli, Continental iyi performans gösterirken Falken bu testin kaybedeni oluyor. Karlı zemin frenleme testi özellikle kış koşullarını ağır yaşayanlar için önemli bir test. Bridgestone, Hankook, Michelin iyi performans gösteriyor. Nokian ne yazık ki GT ile beraber en kötü performansı sergilemiş. Oysa ki Nokian'dan çok daha iyi bir performans beklerdim. Karlı zemin çekiş testinde Michelin, Pirelli, Falken iyi performans gösterirken Nokian GT ile birlikte yine grubun en kötü performansını sergiliyor. Karlı zemin yönlendirme testinde Michelin, Hankook ve Pirelli iyi performans sergiliyor. GT bu testin açık ara kaybedeni oluyor. Dış gürültü seviyesine geldiğimizde benim gibi Japon aracını bilenler buna biraz daha dikkat edebilirler. Michelin, GT, Pirelli iyi performans sergilerken Hankook ne yazık ki bayağı gürültü çıkartıyor. Yuvarlanma direncinde Continental çok iyi performans göstermiş. Pirelli ise bu grubun kaybedeni. Şimdi sıralamaya geçelim. 10. sırada Vredestein var. Kuru zeminde iyi performans gösterirken düşük karlı ve ıslak zemin performansı yüksek dış ses ve yuvarlanma direnciyle puan kaybediyor. 9. sırada daha iyi yerlerde olmasını beklediğimiz Nokian var. Ortalama yuvarlanma direnci ve dış gürültü seviyesiyle sadece öne çıkarken tüm yol koşullarında ortalamanın altında bir performans sergiliyor. 8. sırada Falken var. Kuru zeminde iyi yönlendirme, karlı zeminde iyi çekiş gösterirken karlı ve ıslak zeminde Düşük yönlendirme kabiliyetine sahip. 7. sırada GT var. Düşük yuvarlanma direnci ve dış gürültü seviyesiyle öne çıkarken karlı zeminde iyi performans gösteremiyor. 6. sırada Goodyear var. Tüm yol koşullarında ortalama bir performans sergilemiş. Islak zeminde de sınırlı performans göstererek biraz puan kaybetmiş. 5. sırada Hankook var. Karlı zeminde ve suda kızaklamada iyi performans gösterirken yüksek dış ses ve ıslak zemin frenlemede düşük performans gösteriyor ve aynı zamanda ıslak zeminde viraj alma kabiliyeti de düşük. Dördüncü sırada Pirelli var. Karlı ve ıslak zeminde iyi performans göstermiş, yüksek yuvarlanma direnciyle puan kaybetmiş. Üçüncü sırada Bridgestone var. Islak zeminde çok iyi performans, karlı zeminde ise iyi performans göstermiş. Kuru zeminde uzun frenleme mesafesiyle ve yüksek dış sesiyle puan kaybetmiş. İkinci sırada Continental var. Benim de tavsiye ettiğim bir lastik. Pek çok testte birinci olmuşken bu testte ikinci olmuş. Tüm yol koşullarında iyi performans ve düşük yuvarlanma direnciyle öne çıkarken ortalamanın üzerinde bir dış sese sahip. Birinci sırada Michelin var. Özellikle karlı zeminde çok iyi performans göstermiş. Düşük dış ses seviyesine sahip. En büyük dezavantajı ise yüksek yuvarlanma direnci. Umarım faydalı bir video olmuştur. Özellikle SUV araçlar Türkiye'de artık çok fazla satılıyor ve ben de böyle bir test yapmak istedim. Hem Nokian hem de SUV araçları biraz burada ayırdım diyebilirim. Sorularınız varsa yoruma bırakın, mutlaka cevaplandıracağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.